Merhabalar sevgili Koç burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Koç olan değerli dostum, hoş geldiniz kanalıma. Evet, Falın Fısıltısı kanalına hoş geldiniz efendim. 2 Haziran haftasını yorumlayacağım sizler için. Size özel yorumlayacağım. Sevgili Koç burcu, tüm koçları şu an bu videoya bekliyorum değerli dostlarım. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyerek ben fincanımı kapattım sizler için ve sizler için yorumlayacağım. Değerli Koç burcu, niyetiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek, evet, dileğin gerçekleşiyor sevgili Koç burcu. Niyetiniz gerçekleşiyor. Sizler de görün lütfen. Eğer bu video ile yorumlarımla ruhunuza dokunursam, bu enerjiyi kabul etmek için enerjiyi kabul ettim yazabilirsiniz yorumlara. Kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğenebilirsiniz sevgili dostlarım. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Katıl üyesi olan dostlarım var aranızda. Süper teşekkür satın alan arkadaşlarım var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Evet, sizlerin desteği sayesinde ilerliyoruz bu yolculukta değerli dostlarım. Beni yalnız bırakmadığınız için şükranlarımı sunuyorum herkese. Bahsedin efendim videolarımdan, benden sevdiklerinize paylaşın videolarımı. Daha çok kişinin ruhuna dokunalım sizlerin sayesinde. Kuş çıkmış ama kuşun üstünde de bir anahtar var. Yani başka bir şehre mi gidiyorsun? Başka bir ülkeye mi gidiyorsun? Ya da ailenden kalan bir ev mi? Bir taşınma var, bir ev sahibi olma var Koç burcu. Artık kendi evinde yaşayacaksın ama başka bir yer gibi. Yani bu bulunduğunuz şehirde değil, başka bir şehirde, başka bir ülkede ev sahibi olma durumu söz konusu olabilir. Bunun için bu hafta görüşmeler yapıyorsunuz, bağlantılar kuruyorsunuz. Bazı evrakları da imzalayacaksınız. Belki de aile içerisinde bir aileden kalan bir mülkle ilgili bir durumunuz varsa da bu sorun artık çözülüyor. Herkes anlaşıyor ve uzlaşıyor, imzalar atılıyor. Bu mülk ailenizden kalan bir mülk varsa o size kalıyor. Kardeşlerinizle anlaşıyorsunuz sevgili Koç burcu. Bir davayı kazanır mıyım, kazanmaz mıyım gibi soru işareti var mı aklınızda? Uzun süredir mi bu davanız devam ediyor? Kazanamam gibi bir his mi doğdu içinize? Kazançlı çıkacaksınız hem de bu davadan para alacaksınız sevgili Koç burcu. Belki de mümkün değil gibi düşünüyorsunuz ama kazançlısınız. Bir miktarda para size gelecek.
Aklın ailende. Yani onları düşünüyorsun. Belki gittiğiniz yere de ailenizden bir üyeyi de götüreceksiniz. Size ihtiyacı olan, belki de bakıma ihtiyacı olan birisi bu kişi. Onun sağlığıyla, onun bakımıyla ilgileneceksiniz. Çok fazla ailenle zaman geçiriyorsun sevgili Koç burcu. Belki şu an evinden mi çalışacaksın ya da öyle bir karar alacaksın. Çok güzel bir yeteneğin var ve bu yeteneğinle kimseye muhtaç olmayacaksın. Eğer şu an çalışmıyorsan, kendi ayaklarının üzerinde durmuyorsan, ekonomik özgürlüğün yok diyorsan, para sıkıntısı yaşıyorum diyorsan evden para kazanacaksın. Ama bu senin kendine has bir yeteneğin. Kazanç getiriyor sana. Ekonomik özgürlüğünü kazanıyor. Kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun ve ben de artık buradayım diyorsun. Sesini duyuruyorsun. Ama sonuçları çok harika olacak. Biraz çekimsersin. Acaba olur mu, tutar mı, ulaşabilir miyim kitlelere diye düşünüyorsunuz ama ulaşıyorsunuz. İyi de kazanacaksın sevgili Koç. Gücünü ispatlıyorsun aslında herkese. Kime ispatlamak istiyorsan. Böyle bir adım geri çekilmişsin, izliyorsun. İzlerken de birçok şey de göreceksin bu hafta. Bir adım geri duruyorsun yani. Her şeyin içerisindeymişsin, olayların içerisinde bir ara buluculuk yapıyor musun ama bu hafta böyle biraz geri adım atarak ben neredeyim, kimlerleyim, hangi olayların içerisindeyim gibi soruların cevabını bu hafta geri çekilerek buluyorsun aslında. Ailedeki o tatsız konuşma, geçmişte yapılan, canını yakan bu kişi kimse onunla da artık barışacaksınız. Bir özür geliyor. Çok pişman canınızı yaktığı için. Önemli bir görüşme sizin için. Yıllardır görmediğiniz bir insanla kavuşacaksınız sevgili Koç burcu. Hazırsın artık, yoluna devam ediyorsun. Yüreğinle görüyorsun çünkü bu hafta her şeyi. Yüreğin seni yanıltmıyor. Yakın bir arkadaşın da size güzel bir haberle geliyor. Kısmetli bir haberle geliyor. Bir yardım istediğiniz arkadaşınızdan bir destek mi? O arkadaşınız size çok büyük destek verecek. Ama bu arkadaşınız yabancı bir ülkede mi yaşıyor ya da sizden uzakta mı? Çok uzakta. Çevresinde de çok farklı tarzda giyinen insanlar var. Farklı bir imajı da olabilir bu arkadaşınızın. Bir öğretmen gibi çıkmış bir eğitimci de olabilir bu kişi.
Anlaşmazlıkların bittiği bir hafta sevgili Koç. Sıkışıp kaldığın bir düşünce var. İşin içinden çıkamıyor gibisin. Ondan da kurtuluyorsun bu hafta. Ailece bir yere gideceksiniz. Bir yolculuğunuz var. Gittiğiniz yerde pişman olmayacaksınız. Bu yolculuktan pişmanlık duymuyorsun. Yalnızsanız da arkadaşlarınız tanıştıracak sizi sevgili Koç burcu. Bir arkadaşınız özellikle o kişiyle tanışmanızı çok istiyor. Bunun için de bu hafta elinden geleni yapacak gibi. Çağlayan çıkmış ama. Böyle istemediğin bir ortama gireceksin. Böyle çok istemiyorsun girmeyi o ortama. Kalabalık bir grubun içerisindesin. Ama girdiğine pişman olmayacaksın. İyi ki girmişim diyeceksin. Senin gibi düşünen insanları da bulacaksın orada sevgili Koç burcu. Hani şu an bir iş arayışı içerisindeyseniz ya da iş yerinizde sıkıntılarınız, sorunlarınız varsa kariyerinizle ilgili bir aile üyesinin, akrabanızın, bir tanıdığınızın yardımını göreceksiniz bu hafta. Bir el var size, yardım eli iş konusunda. Biriyle yazışıyorsun sevgili Koç burcu. Bu yazıştığınız, mesajlaştığınız kişi belki aklınızdaki kişi de olabilir. Belki şu an arkadaşsınız bu insanla ama bir anda aranızda büyük güzel bir enerji oluşacak.
Yani asansör çıkmış. Bakın bir aniden bir teklif gelebilir bu kişiden. Bir de sertifika alacaksın sevgili Koç burcu. Bir eğitimi tamamlayacaksın. Güzel de başarıyla tamamlayacaksın. Kararını vereceksin. Yani şu an eğitim almıyorsanız da bu eğitim kararını bu hafta veriyorsunuz. O eğitime katılacaksınız sevgili Koç burcu. Güzel de sonuçlarını elde edeceksiniz. Hayatınızda birisi varsa ya da evliyseniz eğer, ailenizin desteğini alacaksınız bu ilişkide. Aileniz onaylayacak, arkanızda duracak. İlişkinizde negatif hiçbir şey yok. Ailenizin desteğini, akrabalarınızın desteğini alarak güvenle ilerleyeceksiniz. Hasta olan birisi var ama bu kişi aile bireyi mi, arkadaşınız mı? Hasta yatıyor bu kişi. Bu kişi sağlığı için uzun bir yola çıkacak. Şifa bulmak için başka şehre ya da başka ülkeye gidecek bu operasyon için. Ama sonuçları güzel olacak inşallah. Evet sevgili Koç. Teşekkür ediyorum efendim. Kanalımda olduğunuz için sağ olun, var olun efendim. Evet. Tarot açılımımızı da gerçekleştirelim. Her gün horoskop astroloji kahvem. Instagram adresim. Dilerseniz her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz sevgili koçlar. Evet, 2 Haziran tarihini, haftasını yorumladım. Şimdi de tarot kartlarına soralım. Sizler için. Onların rehberliğini alalım. Evet, bu hafta evet. Maskeler düşüyor sevgili Koç burcu. Yalan söyleyenler, dürüst olmayan kişiler ortaya çıkacak bu hafta. Biraz şaşıracaksınız tabii ki. Özellikle çok tanıdığınız, yakinen tanıdığınız, bildiğiniz kişilerin yalanlarının ortaya çıkması Bu durumları yaşamanız sizi biraz üzebilir başta. Ama bu erken fark ediş olacak sizin için. Çok da iyi olacak. Kendi tarafına geçeceksin. Kendi tarafına geçiyorsun artık. Bu yalan söyleyen kişilerden uzaklaşıyorsun. Aslında senin için bir şeyleri fark etmek, sessizce içsel dünyanı da yönelmeni sağlayacak. İyi ki fark etmişim diyeceksin. Bu sosyal çevrenizde yalan söyleyen, dürüst olmayan durumları ve kişileri fark ettiğiniz için kalbinize doğru bir yolculuk yapacaksınız. Kendinizi keşfedeceksiniz ve keşfettikten sonra da aslında ne istediğinize karar vereceksiniz. Sevgili Koç burcu, özellikle yalnızsanız sizinle evlilik düşünen, ciddi düşünen birisi var. Bu kişi sizinle ciddi düşünüyor ama maddi destek anlamında sizi güvence olarak görüyor. Bunları da göz önünde bulundurun sevgili Koç burcu. Aynı meslek dalından bu kişi. Sizinle ciddi düşünen kişi. Aynı mesleği yapıyorsunuz. Ama maddi olarak siz ondan daha iyisiniz. Biraz böyle kendini güvene almak için aslında sizinle iletişime geçecek. Bu fikrini sizinle paylaşacak, ciddi düşündüğünü size söyleyecek. Tabii ki tercih sizin sevgili Koç burcu. Teşekkür ediyorum efendim kanalımda olduğunuz için. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu enerjiyi kabul ettiğinizi görmek istiyorum yorumlarda. Abone olmayan, o şekilde izleyen dostlarım var aranızda. Onları da abone olmaya davet ediyorum efendim. Katıl üyesi olmak isterseniz de üyelikten faydalanabilir. Benden danışmanlık alabilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın efendim. Saygılar sunuyorum herkese.